Bir damla temiz su, kuraklığın hüküm sürdüğü topraklarda susuz kalpler için umudu simgeliyor. Oysa onlar temiz suya ulaşamıyor. Yalnızca her yıl susuzluğun beraberinde getirdiği kıtlık ve salgın hastalıklar nedeniyle 2 milyondan fazla insan yaşamını yitiriyor. Kirli su tüketimi en çok da çocukları etkiliyor. Kirli suyun sebep olduğu kolera, tifo ve ishal gibi hastalıklar nedeniyle her gün 4500'den fazla çocuk yaşamını yitiriyor. Oysa çözüm yer altında bulunuyor. İnşa ettiğimiz su kuyuları, evladı sağlığına kavuşan bir anneye umut, toprakları yeşilliğe kavuşturan bereket, her gün su taşımak için kilometrelerce yürüyen ve okulunu bırakmak zorunda kalan bir kız çocuğuna gelecek oluyor. Susuz kalplere umut olmak için çıktığımız bu yolda bağışlarınızla 4520 su kuyusu inşa ederek susuzluklarına çare olduk. Gelin bir damla bağışlayın. Kurak topraklarda bir pınar, susuz kalplere hayat olsun.